Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde hareketli resim nasıl yapılır, yani GIF resmi nasıl yapılır onu göstereceğim çok kısa bir şekilde. Ama tabii videonun süresi uzayabilir. Bu arada bilgisayarım kasıyor. O yüzden de biraz takılmalar olabilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar önce kendime bir sayfa açıyorum. 500'e 150 pikselde. OK diyorum. Sayfamı şöyle ayrı bir pencereye taşıyorum. Daha sonra klavyeden T tuşuna basıyorum ya da sol taraftan araç kutusundan da şu T'ye basabilirsiniz. Buraya şimdi bir yazı yazacağım. Ben internette kendi mahlasım olan Acar Adam mahlasını yazıyorum. Şuradan karakteri açalım. Evet bu olabilir. Aşağı yukarı biraz daha hatta şöyle 110 küçültebiliriz. Bunu hizalayalım. Arkadaşlar sayfada yazdığınız ya da eklediğiniz, sayfanıza eklediğiniz bir cismi nasıl hizalanır? Şu şekilde. Şu üst tarafta görmüş olduğunuz şuradaki ayarlar tek sadece bir katman seçildiyse değiştirilmeyecektir. Bunun için hizalamak istediğiniz alanı ve hizalamasını istediğiniz şekli ikisini birden seçiyoruz. Yani Acar Adam yazısını ve background, yani çalışma sayfamızı kontrol tuşuna basıp seçiyoruz. Şimdi aktif oldu. Dikeyde ortala dedim ve yatayda ortala. Şöyle, evet. Yani şu anda tam ortalandı. Şimdi tekrar basıyorum. Evet. Şimdi benim basit yapmak istediğim buradaki Ay Yıldız logomuzu, Türk bayrağı simgemizi, bayrağımızı yazının içinden geçirmek, hareketli bir GIF yapmak. Şimdi bunun için bu resim ayrıca bu bayrağımızın logosu, amblemimiz PNG, yani şu arkada gördüğünüz kısımlar gözükmüyor resmi atmak istediğiniz bir yerde. Örneğin burada mavi bir fon olsa biz bunun üzerine attığımız zaman sadece şu kırmızı ay yıldız gözükecektir. Etrafında bu boş alanlar gözükmeyecektir. Bu da güzel bir şey. Şimdi sürükleyip yazımın içine bırakıyorum. Biraz büyük geldi. Küçültüyorum bunu. Tam yazımın içine oturacak şekilde ayarlayacağım.
Arkadaşlar eşit küçültmeyi göstermiştim daha önce. Hani yatayda ve dikeyde, yani şöyle şöyle değil de eşit bir şekilde nasıl yapılır onu göstermiştim. Onun için Ctrl T yaptıktan sonra klavyenizde Shift tuşuna basarak, basılı tutarak küçültme yapıyorsunuz. Bu hem yatayda hem dikeyde eşit oranda, aynı oranda küçültmeyi sağlıyor. Shift tuşuna basılı tutuyorum. Faremin sol tuşuyla küçülttüm. Elimi çektim Shift'ten. Tekrar Shift'e basıyorum. Küçülttüm. Evet. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle tam yazıya oturdu. Şimdi bunun için bu amblemimizi yazıya gömmek için şuradan faydalanacağız. Burada normal layers panelindeki normal şu ayarlarda tek tek bakabilirsiniz. Şöyle farenin sol tuşunu yavaşça kaydırarak multiply. Ben genelde screen'i kullanıyorum. Lighten de olabilir. Screen. Gerçi aynı, hemen hemen birbirlerine benziyorlar. Overlay olmaz. Evet. Bu da olabilir. Ama ben şimdi screen'i seçeceğim. Screen yaptığım zaman o cismi arkasındaki cisme giydiriyor arkadaşlar. Geçiriyor yani. Ondan sonra gördüğünüz gibi beyaz alanlarda şey gözükmedi amblem. Amblemin ay mesela şurada gözükmedi. Ama yazının içinde gözüküyor. İşte bir altındaki katman olduğu için. Evet, şimdi ben ay yıldızı buradan sağ tarafa bir geçiş vereceğim. Şimdi animasyon panelimizi açmamız gerekiyor. Bunun için Photoshop'ta Window, burada Animation'a tıklıyoruz. Altta bir panel açıldı. Şu ay yıldızımızı aşağı alalım. Evet, şimdi buradaki amaç şudur. Perde olayı var burada arkadaşlar. Şimdi çizgi filmlerde hani her bir görüntü tek bir sayfaya, ayrı bir sayfaya yapılıp ve onların hareketli hızlı bir şekilde geçişiyle görüntü elde ediliyor. Bu da aynı mantık arkadaşlar. Şu anda benim yapmak istediğim birinci sayfada ay yıldızımız görüntünün solunda, hatta şöyle böyle değil de dışında şöyle olsun. İkinci sayfada da sonda olsun. Ben şimdi buraya bir tane daha şuradan yeni bir sayfa açıyorum. Yeni bir perde açıyorum daha doğrusu. Ondan sonra şimdi bu ikinci perdeye tıklayıp Layer 1'e tıklayıp şimdi faremin sağ tuşuna basılı tutarak ben bunu ekranın en sağına taşıyacağım. Shift tuşuna basılı yaparsanız daha hızlı gider. Niye fareyle oynamıyorum? Çünkü hani eşit bir geçme olsun diye, sağa sola aşağı yukarı kaymasın diye.
Evet. Ve şöyle de çıkış yapsın. Tamam, bırakıyorum. Şimdi biz ne yaptık? Şöyle yaptık. Perdemizin birinci sayfasında, bu çizgi filmleri hatırlayın. Birinci sayfasında hareketimiz o Türk bayrağı sol tarafta olsun. İkinci perdemizde gelsin sağ tarafa geçsin. Şimdi bu geçişi nasıl sağlayacağız peki? Şimdi birinci perdede buradaysa ikinci de yine burada oldu ve gözükmedi. Bu geçişi yapmak için yine onu da şu şekilde yapacağız. İkinci perdeye tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada bir zincir işareti var. Buna bastığınızda bir pencere açılacak. Burada diyor ki Türkçesi, kafanız karışmasın. Sen buraya ne değer girersen diyor, ben bu iki perde arasındaki geçişi o şekilde yumuşatacağım diyor. Örneğin ben buraya 30 yaptım. 30 yaptığımda bu iki perde arasındaki geçişi o şekilde yumuşatacağım. Yani sert bir geçiş değil de o geçişi gözünle görebileceksin diyor yani. Şimdi bunu 30 ya da 30 yapalım. Tamam, 30 kalmış. 30 yapıyorum. OK diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi geçişi hafif bir yumuşaklık verdi. Yani böyle tak tak diye birden ikiye hızlı bir geçiş değil de birden ikiye geçişi yumuşattı. Yani tek bir böyle saniyenin işte onda biri kadar hızla hani gözün algılayabileceği bir şekilde normalde 1 ile 2'de geçiyor. Tak tak diye hemen hızlı. Şimdi biz bunu yumuşattık ki o geçişi çıplak gözle kendi gözümüzle de görebilelim. Şuradan saniye ayarı da yapabiliyorsunuz. Onu şimdi göstereceğim. Birinci katmana perdeye tıkladım. Şimdi play diyorum. Şurada play tuşu var. Play tuşuna bastığım zaman evet. Evet, olay bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir geçiş sağlıyor. Altta da göreceksiniz hızlı hızlı gidiyor. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabilir, artırabilirsiniz. Şimdi ben Ctrl Z yapıyorum. Geri alıyorum yaptığım işlemi. Şimdi ben burada play tuşuna bastığım zaman bakın hızlı bir şekilde geliyor ama siz görüntüyü göremiyorsunuz. Çünkü niye? Çünkü çok hızlı bir geçiş oluyor. Ve zaten görüntü şey olmayacak ortada. Çünkü birinci panelde ekranın sol tarafında, ikincinin sağ taraftaydı. Ben ikiye tekrar tıklıyorum. Gene zincir yapıyorum. Bu sefer de 40 yapalım bunu. 40 yapıp OK'ye basıyorum. Daha da bir yumuşak bir geçiş olacak şimdi. Daha bir sade. Play tuşuna basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Ay yıldız bu şekilde hareket ediyor. Normalde burada bir video hareketi yok. Buna her bir kareye bir görüntü atıyor. Aynı çizgi filmlerdeki gibi düşünün. İşte çizgi filmlerde bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. O hareketli görseller. Yani her bir karede normal. Şöyle durdurup göstereyim. Evet, bakın bir de bu. İkinciye buraya geldi. 3'te buraya. 4'te buraya. 5'te buraya. Bunların hepsi ayrı bir resim yapıyor. Kendisi caps alıyor gibi düşünün. Bunu kendi Photoshop otomatik yapıyor. Siz tek tek yapmıyorsunuz. Evet, bu şekilde. Bunu daha profesyonel nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşlar o Photoshop'ta olmuyor. O GIF hareketleri, GIF'ler gördünüz. Onları Adobe'nin Flash programında yapılıyor. Gerçi Flash'a şu an pek rağbet kalmadı ama yine de o hareketli şeyler Flash'ta yapılıyor. Photoshop'ta yapamazsınız bu şekilde. Bu biraz daha amatör. Evet, bu şekilde oluyor. Bunu kaydederken arkadaşlar File, Save for Web Device diyoruz. Yani save diye bastım, oradan GIF olarak da kaydedebilirsiniz. Arkadaşlar resminizi kesinlikle JPEG olarak kaydetmeyin. JPEG hareketli resmi desteklemiyor. Hareketli resmi destekleyen tek format GIF'tir arkadaşlar. Basıyorum. <clears throat> Evet, burada panelde ne kadar renk kullanıldığını gösteriyor size. Yani ayarları en üst seviyede tutmanız yeterli olur. Color'ı %256'da, Dither'ı %100 tutsanız, bunları oynama yapmasanız otomatik kendi zaten ayarlıyor. Evet, şuradan GIF'i seçiyoruz arkadaşlar. JPEG falansa aman hemen onu değiştirip GIF yapın. Save diyorum arkadaşlar. Evet, masa üstüne kaydedeceğim ama şimdi bir saniye. <clears throat> İki kullanıcı alanım olduğu için evet, masa üstüne kaydettim. Evet. Şimdi bakalım. Evet, buraya geldi arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu arada Windows 7'den sonra sanırım GIF desteğini kaldırdığı için biliyorsunuz. Fotoğraflarda göstereceğim şimdi. Açtım bunu bilgisayarımda. Resim gözükmeyecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareket yok. Ha, özür dilerim, pardon. Windows 7 ve 8'de yoktu. Windows 10'la beraber geri geldi diye biliyorum. Bu olayları takip eden daha iyi, benden daha iyi bilen arkadaşlarım bilir. Beni düzeltebilirler. Evet, bu şekilde. Eğer sizde Windows 7 falan varsa onu da şu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Birlikte aç deyip tarayıcınızda açın arkadaşlar görüntüyü. Internet Explorer'da aç diyorum. Evet. Bu ne iş? Bunu kapat. Kapat, kapat. Kapat arkadaş. Evet. Evet, geçişi görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet soft bir geçiş oldu. Güzel bir geçiş oldu. Bunu tabi düzenlemeler artık siz yaparsınız. Yazının rengini değiştirin. İşte ne bileyim, logonun, ambleminin rengini beyaz yapıp yazıyı kırmızı yapabilirsiniz. Mesela öyle bir şey. Ben şimdi göstermelik yaptım. Evet. Bu şekilde bunu Facebook'a falan attığınız zaman böyle gözükecektir arkadaşlar. Hemen şimdi yeni bir tane daha çalışma yapayım. Onda daha basitini göstereceğim arkadaşlar size. Sadece yalnızca şeyleri göstereceğim. Yazı rengi nasıl değişir? Hani böyle yanıp sönen yazılar oluyor ya. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bunu da silelim şuradan bu perdeyi. Evet, şimdi bir layer'ım kaldı elimde. Şunu amblemimizi de kapatalım. Şu anda bayrağımızın amblemi. Evet. Şimdi burada çok basit. Hemen birinci perde, onda bir şey yok. Acar Adam. Tamam, okey. Şimdi geliyorum yazımın rengini. <clears throat> Kırmızı. İlk rengimiz kırmızı olsun. Şimdi ben buraya bir tane daha katman oluşturmam gerekiyor. Bunun bir kopyasını niye? Şimdi diyeceksiniz ki o zaman buraya bir tane daha sayfa açıp şurada animasyon penceresinde biz katman oluşturup buradan tekrar rengini değiştirelim diyeceksiniz ama bu sefer şöyle yapıyorum. Ben bunu buradan yeni bir sayfa açıp animasyon penceresinde katmandan bu rengini değiştirdiğim zaman şöyle siyah yaptığım zaman bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi ikisine de uyguladı. Çünkü bu diyor ki birinci sayfada ben şu layer'a bağlıyım. Bu da diyor ki yeniden açtığım zaman ben de bu layer'a bağlıyım. Zaten başka bir layer yok ki diyor yani. Kısacası. O zaman bana da yeni bir layer açın diyor buradaki sayfa. O yüzden böyle bir handikap oluyor. Şimdi birinci neyse tamam böyle kalsın, siyah kalsın. Birinci katmanda şeyken ikinci katmanda ben bu layer'ımı kopyalıyorum arkadaşlar. Çoğaltıyorum. Duplicate neydi? Duplicate layer. Klavyeden neydi? Ctrl C'ydi. Evet arkadaşlar, aynen öyle. Şimdi bunun rengini de karakter, arkadaşlar karakter kısmında fontların, yazı fontunun her şeyini değiştirebilirsiniz. Bunu nereden açtım? İlk başta Window yapıyoruz. Karakter arkadaşlar. Tıklıyoruz. Hop buraya gelir zaten. Burada yazı fontunun her şeyini düzeltebilirsiniz. Eğip bükebilirsiniz. Kalınlaştırabilirsiniz. İtalik yapabilirsiniz. Her şey. Evet, şuradan color panelinden de şöyle koyu kırmızı olsun. Şöyle tamamdır. OK diyorum. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Şunu ikinci katmanımı kapatıyorum. Şimdi diyorum ki birinci katmanda layer 1, yani şu acar adamın şu layer'ı bağdaştırılsın. İkincisinde şu bağdaştırılsın. İkinci katman. Evet, şimdi iki katmanımız oldu ya. Yani dedim ki birinciye şuna sen bak, ikinciye de sen bak dedim. Bu şekilde bağlı. Şurada da zaten gördünüz. Şimdi bu gördüğünüz gibi elimle yapıyorum. Bakın siyah, kırmızı oluyor. Şimdi play tuşuna bastığımda evet, gördüğünüz bir tabelanın bir aydınlatma ışığı gibi bir şey oldu. Bu geçişi siz şu şekilde yumuşatabilirsiniz. İkisini seçtim. Kaç tane katmanımız var? 0 second'a bir kere tıklıyorum ve diyorum ki 0.5 second. Yani saniyenin yarısında bir geçiş yap. Play diyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi saniyenin yarısında bir ona bir ona geçiyor. Siz bunu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Yine seçtim. Geçiş mi vermek istiyorsunuz? No delay yaptığımızda ayar sıfırlanır arkadaşlar. Hızlı bir geçiş olur. Geçiş mi vermek istiyorsunuz? Ne yapıyorduk? Buraya tıklıyoruz. Son katmanı. Zincire basıyoruz. Ve diyorum ki atıyorum 30'luk bir geçiş yap. OK dediğimde Bakın şimdi ne olacak? Basıyorum ve siyahtan koyu kırmızıya, son renge doğru hafif bir geçiş oluyor ve sonda koyu kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde Ctrl Alt S yapıyorum, geri alıyorum. Bunu siz atıyorum 2 saniye yaptınız. Seçtik. Ne olur? 1, 2, 1, 2. Hop, bir ona bir ona. Bu şekilde bunu da tekrar File Save for Web Device deyip GIF olarak kaydediyoruz arkadaşlar. Söylüyorum. XP ya da XP'de vardı sanırım. Windows 7 ve 8'de demiştik değil mi? 7 ve 8'de bunu çalıştırmayacak olan arkadaşlar olabilir. O yüzden dediğim gibi sağ tıklayıp birlikte aç deyip görüntüyü birlikte aç deyip tarayıcı da başlatsınlar. Chrome herhangi bir tarayıcı olur. Bu tarayıcılar desteklediği için GIF'i hareket ettirebiliyor. Şu an 10'da da varmış. Ben onu yeni fark ettim ya. Bir bakayım. Evet, çift tıklayıp fotoğraflar. Windows onun kendi şeyini destekliyormuş. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Sorunuz varsa yorumun alt kısmında yazın. Yine atladığım bir şeyse, eğer büyük bir şeyse videolu ders yaparım. Ya da size yazılı olarak izah etmeye çalışırım. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler.